Şişli'de sabah 07.00 sıralarında Fulya Mahallesi'nde 4 katlı binanın 3. katındaki daireden iddiaya göre silah sesleri yükseldi. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen polis ekipleri Ö.A isimli genç kızla Y.S.B ve B.V isimli şahısları ölü buldu. Yapılan ilk incelemelere göre Y.S.B isimli saldırgan önce eski sevgilisi B.V isimli genç kızı silahla vurdu. Y.S.B ardından eski kız arkadaşıyla birlikte yaşadığı iddia edilen Ö.A.'yı vurup intihar etti. B.V ile Ö.A olay yerinde hayatını kaybetti. Polisin olay yerindeki incelemeleri sürüyor. Nurettin Akkaya isimli emlakçı ise "Duyduğum kadarıyla saat 07.30-08.00 aralarında kadın bağırmış polis polis diye. Ondan sonra silah sesi duyulmuş. Adam herhalde önce kadına sonra kendine sıkmış. Oturanları tanımıyorum. 30 senedir burada oturuyorum ama hiç böyle bir olayla karşılaşmadım. Üçüncü kişiyi bilmiyorum." dedi.